Hello, how are you?
<laughs> Good, how are you?
Jockey, Jockey merhaba.
Kızı da uyuyor arkada. Sen boğa seviyor musun?
Avrupa'nın sanırsam en uzun köprüsü.
Merhaba Sofia. Ne haber? on üç buçuk euroymuş arkadaşlar. Bakın şu gördüğünüz ahtapot.
on üç buçuk dolar.
Euro.
Yani ekmek alalım mı? Peynir şarap yaparız akşama.
Merhaba.
Türkiye.
Her tarafa bakın. Hepsi onun çiftliği. Bak.
Kolombiya'nın en ünlü doktorlarından, cerrahlarından biri.
Vay be, kaç tane park yeri var. Günaydın arkadaşlar. Bugün Lizbon'da son günüm ve Gezgin Gökhan'la beraber kahvaltı yapıyoruz. Gezgin Gökhan'ın YouTube kanalını mutlaka takip etmeyi unutmayın bu arada.
Teşekkürler dostum, çok sağ olun. Güzel bir kahvaltımızı aldık. Her şey organik. Bak bu da şey ne derler, taze sıkılmış portakal suyu kahvelerimize gelecek.
Portakal ve hiç vazgeçemediğimiz lezzet.
Ha, adı neydi?
Pa paşa, paşa, panaşa.
<laughs> Pastel de Nata.
Başta denota.
Aynen, Pastel de Nata kahvelerimize gelecek.
<laughs>
Sonrasında her şey dahil.
Aa, çok ucuz tutmuş.
Her şey dahil.
on üç
on üç buçuk dolar.
euro.
Yani euro pardon.
<laughs> Evet, kroket var içinde. Şöyle bir börek var. Böyle bir tost var.
Tostumuz, ıspa...
Kaşarlı, portakal suyu. Tatlımız var ve kahveler de gelecek.
Kahveler de gelecek aynen.
Kahveler latte mi?
Seninki latte, benimkisi americano. Ama siyah bir şey böyle güzelinden.
Oo. Americano sert erkek işi.
<laughs> Şey diyeceğim, kapattık mı?
Kapatmadım.
He. Buradan sonra da nereye gideceğiz? Bizim çiftliğe.
Evet, bu video çok güzel olacak. Çiftliğe gidiyoruz.
Bu açık.
<laughs> Hadi bakalım. Bu etliymiş. Ben bu krokete bayılıyorum ya. Bu bildiğin kaşarlı tost.
Aynen öyle. Güzel mi? Bu güzel duruyor ama hakikaten ha.
Bayağı güzel.
O yüzden aldım. Afiyet olsun. Onu, onu tatlıya şey yapalım. Ya yiyecek mi?
Şundan da bir ısırık alayım.
<laughs> Adam tam gurme çıktı ya.
Çıtır çıtır.
Çıtır çıtır. Müthiş.
Hadi afiyet olsun.
Afiyet olsun olsun.
Evet arkadaşlar, şimdi Gökhan'ın arabasına bindik ve eşiyle, ailesiyle de tanıştım. Hi guys.
Hello, how are you?
<laughs> Good, how are you?
Jockey.
Kızı da uyuyor arkada.
Jockey merhaba. Hello.
Jockey, hello.
Jockey merhaba.
Merhaba.
Jockey. <laughs> De ki merhaba.
Jockey, ne haber? <laughs> Jockey döndü arkasına <laughs> utanıyor.
Jockey. Merhaba. Jockey Duran. Jockey Duran şu anda biraz utandı.
Şimdi nereye gidiyoruz abi?
Kızım kızım Sofia uyuyor. Eşim Joanna da arkada. Çiftliğe gidiyoruz, Galeana'ya. Eşimin, eşimin çiftliği adı, çiftliğin adı Galeana.
Galeana. Ha.
Oraya gidiyoruz şimdi. İki saatlik yolumuz var Lizbon'dan. Hep beraber yoldayız. Gezen Can'la gidiyoruz. Bakalım, heyecanlıyız yani.
Evet, çok ilginç olacak çünkü Portekiz'in en ünlü boğa çiftliği ve belki de dünyanın en ünlü boğa çiftliğine gidiyoruz.
Yok şimdi Türkler bizim der abi şöyle böyle yok. Abartmayalım ama Portekiz'in En ünlü çiftliği. Portekiz'de bunun daha üstü yok. Bakabilirsiniz. Galiana diye geçiyor. Adam en iyi boğa yetiştiricisi ve zamanının matadoru.
Evet.
Şu an Portekiz'de
Çok saygın bir insan. İspanya'da bile herkes onun adını biliyor ve saygı duyuyorlar diye söylüyor.
aynen bir, bir, bir ay önce bakın eşime bile soracağım. Babe, when was the, the bull, bullfight in Spain, in Sevilla? Do you remember when was that?
June nineteenth.
June nineteenth.
Hmm, Haziran on dokuz.
It's like on dokuz Haziran'da Sevilla'da boğa güreşleri vardı.
Evet.
Düşün yani adam o kadar büyük ki İspanya'dan bile, Sevilla'dan bile boğa güreşleri için çağrılıyor o derece. Çünkü İspanya gibi boğanın merkezi olan bir yerden Portekizli birinin boğalarının çağrılması büyük bir şey.
Sen boğa seviyor musun? Evet. Anlıyor ama cevap vermiyor.
Yok. O şimdi yani <laughs> he understands. He asked if he likes the bulls.
<laughs>
Uh,
And he said yes.
Yeah.
he's he smiled.
And he did like this.
<laughs>
<laughs>
Oh, he loves bulls. He, you guys can play a little later. He loves that, like you hold the bulls. Boğaları tutuyorsun böyle toiro toiro.
Ha?
Jockey de peşinden koşacak. Ra, ra.
Ha, matador olmak istiyor büyüyünce.
Matador.
<laughs>
Bakalım.
Şu anda Avrupa'nın en uzun köprüsünden geçiyoruz. Köprünün adı Vasco da Gama, ünlü gezgin.
Aynen Portekiz'in e,
Heh. Senden daha ünlü olmasın ama <laughs> Gezgin Gökhan.
gez, gezgin, e, seyyah Vasco da Gama zaten herkes biliyordu.
Vasco da Gökhan. Aa, sana isim buldum. Vasco da Gökhan.
<laughs> De değiştirelim mi diyorsun?
<laughs> Vallahi bak çok güzel. Bak şu anda buldum. Vasco da Gö- Gökhan. <laughs>
Olabilir aslında, fena değil. Ama çok çok Amerika ama Amerika iş yapmıyor.
Yani hem Portekiz'i şey yapıyor hem senin ismin var. Olsun abi, boş ver Amerika'yı artık unut.
Değil mi? Ama <laughs>
<laughs> Sen artık bir Vasco da Gökhan'sın. <laughs>
çok güzel bir köprü. Avrupa'nın sanırsam en uzun köprüsü. Aynı zamanda e, bildiğim buradan baya baya bir gideceğiz bu köprüde.
Hadi ya.
Tabii.
Abi şurası da şey gibi, Dubai gibi duruyor. Bak şurada sanki Burj Al Arab.
What, what was that building? That's a hotel.
Seven Star Hotel in Dubai.
Miri,
<laughs>
Marriott diye bir otel. Beş yıldızlı.
Hmm.
Çok çok güzel. And this way, bu tarafa giderseniz de Atlas Okyanusu'na çıkıyorsunuz arkadaşlar. Buradan Atlas Okyanusu.
E bu taraf nereye çıkıyor?
Babe, the Atlantic Ocean this way or this way?
Uh, it's that way.
That way?
Yeah.
Okay. Atlas Okyanusu bu tarafa çıkıyor.
Bu tarafmış.
Aynen bu taraf.
Oo, şu köprüye bak, ne kadar gittikçe gidiyor hala.
Aynen. Diyorum ya sana bak, o köprünün altından da gemiler geçsinler diye kavisli yapmışlar. Fark ettin mi?
Evet, evet.
İleride uzakta.
Arkadaşlar baya güzel bir köprüymüş bu ya. Kendimi Florida'daki Key West'te hissettim veya Tampa'da.
Yani dünyanın en uzun köprüleri sadece Çin'de, Amerika'da yok. Portekiz'de de var, tamam mı?
Heh.
Biz o yüzden buraya taşındık. <laughs>
En uzunu Çin'de değil mi? Öyle biliyorum ben.
Aynen en uzun Çin'deydi, doğru.
En uzun Çin'de.
Bu Avrupa'daki sanırsam ben en uzunlarından biri. Ama şu denizin güzelliğine, okyanusun güzelliğine
Çarşaf gibi abi. Hiç dalga yok.
Portekiz'de yaşamaktan memnunsun yani.
Yani yeni geldik zaten. Aman aman öyle çok bir, bir, bir fiil yaşadım diyemem. Ama, ama şimdilik memnunuz yani. Güzel, gayet hoş. Ee, havası çok güzel, doğası çok güzel. Yemekleri bak az çok sen de zaten yedin. Balık ağırlıklı. Bir yerden sonra gerçekten ben artık balık yemeyi çok seviyorum. Deniz ürünleri o, o çok güzel, çözgün, güneşli.
Ahtapotu çok güzel.
Bir de şeyi de düşünmek lazım dostum. Çocuklar e, dil öğreniyorlar. Bak çocuk taşınalı bir yıl oldu. Çatı çatı sen duyuyorsun. Portekizce konuşuyor. Bir yılda.
Maşallah. Çok güzel konuşuyorsun. Çok güzel konuşuyorsun.
Joki.
Çok iyi. <laughs>
Çok güzel Portekizce konuşuyorsun Joki. Ne diyeceksin?
Tebrikler.
Teşekkürler.
<laughs> Neyse ben onu konuşturacağım.
He speaks very well Portuguese.
Ben onu bugün konuştururum. <laughs>
Ha, bak hala bitmedi. Görüyor musun? Köprü bayağı yani bildiğin daha yarısındayız sanırsam.
Evet. Çocuklar Amerika'yı özlemiyor mu hiç?
Vallahi zaten Sofia bebek daha bir buçuk iki yaşında. Çok bir farkında değil. Joaquim bazen diyor Aa, Amerika'ya gidelim, Amerika güzel. Amerika'daki arkadaşlarım çünkü orada da okula gidiyordu. Ama o özlem geçti çünkü bir yıldır burada da okula gidiyor. Yeni arkadaşları var. Ee, zaten çiftlik güzel, büyük, geniş, koşuyor, oynuyor. Sonuçta dört buçuk yaşında ister istemez farkındalık daha yeni yeni oturmaya başladı.
Evet, şu anda köprünün o bombeli yerine geldik. Yukarıya doğru tırmanıyoruz. Burada alttan gemiler geçiyormuş.
Tabii.
The weather?
Ya.
forty degrees
forty?
Oo, kırk
in Goiânia.
Oo.
dereceymiş hava.
Evet, çiftlikte kırk derece.
Ha, çiftlikte.
Çiftlikte.
Bo boğalar pişiyordur orada.
Ee, köprünün diğer tarafındayız. Alcochete diye geçiyor.
Evet.
Burası yirmi sekiz gösteriyor. otuz iki gösteriyor dostum.
Köprü bitiyor.
Bak burada bakabilirsin. yirmi sekiz otuz iki.
Okay.
Merhaba Sofia. Ne haber? Ne haber? Nasılsın? Hello. Şimdi de bir süpermarkete geldik. Sofia böyle bebek arabasında. Daha doğrusu alışveriş arabasında.
Abi, abi şey diyeceğim.
<laughs> Gökhan da hem arabayı kullanıyor, hem çocukları idare ediyor, hem benimle sohbet ediyor, hem yola bakıyor bir yandan.
E... <laughs> e dostum biz biliyorsun.
<laughs> Klimayı idare ediyor.
Şey diyeceğim. E, ekmek alalım mı?
Ha.
Peynir yap, peynir şarap yaparız akşama. Et de yaparız da.
<laughs> Yani
Ekmek olayını bilmiyorum.
ben bir tane al istersen ama ben çok ekmek yiyen birisi değilim.
Öyle mi diyor? Aynen aynen bizde yok. Normalde peynir ekmek olacak. Bizim eve ekmek girmiyor onun dışında.
Hmm. Tamam.
O yüzden
İstiyorsan şundan alabilirsin.
şöyle bir şeyler alalım mı?
Bir tane yeter.
Yok.
Yarım yarım paylaşırız.
Evet, hangi ekmekleri çok güzel de hangisini alsam ona karar veremedim.
Adam tam bir Portekizli ya.
Bak ne yapalım biliyor musun?
Peynir, şarap, zeytinyağı. <laughs>
Bu arada servisi. Ah, bunu gösterecektim sana.
Ha, ekmeği dilimliyorsun değil mi?
Ekmeği dilimliyor aynen.
Olsun.
Neyse, okey o zaman.
Biz kendimiz dilimleriz.
Öyle mi diyorsun? O zaman ben şundan alayım bir tane ya.
Evet. O büyük olmaz mı?
Bir tatlı güzel güzel dilim, dilim olur ya, bir şey olmaz.
Yiyemeyiz hep, hepini. Aa, hemen mi yiyorsun?
Güzel.
Portekiz'in ahtapotları meşhur ya. Cozido, Polvo. on üç buçuk euroymuş arkadaşlar. Bakın şu gördüğünüz ahtapot on üç buçuk euro. Herhangi bir Portekizli akşama böyle alıp evinde yiyebilir. Bizim ilk akşam yediğimiz şöyle bir şeydi. Sonraki dün akşam yediğimizde böyle bir şeydi. Böyle iki çeşit ahtapot satıyorlar. Somon balığı da altı virgül sekiz euro şu balık. Burada işte midyeler, karidesler, deniz mahsulleri, peynir çeşitleri var. Şurada tepenin üstünde bir kale var. Monsaraz Kalesi. Her tarafımız göllerle dolu.
Evet, burası göl.
Artık İspanya sınırına doğru yaklaşıyoruz.
Aha. İspanya'ya bizim zaten çiftlik beş dakika. Şuraya baksana. Bizim evimiz zaten İspanya'ya kilometre olarak dört ya da beş kilometre. Şaka, şaka demiyorum, çok yakın.
Wow. Süper.
Şu gölün güzelliği. Burası bayağı turistik bir bölge aynı zamanda. Alentejo diye geçiyor. Kaleleri var falan fistan.
Tam kamp yapmalık, çadır kurmalık ya. Şu gölün kenarına çadır kuracaksın, göle gireceksin, yüzeceksin burada.
Aynen öyle. Aynen. Burası Portekiz. Burası Portekiz. Spain.
Ah, oradan İspanya.
Let me do one more. This is garage. This is where we gonna go. If we go this way, eğer buraya gidersek İspanya'ya gidiyoruz. Ama biz oraya gitmiyoruz. Çünkü o yol bildiğin İspanya'ya çıkıyor. Şimdi bu kavşaktan dönüş alıyorum sizler için. Ve buradan bizim çiftliğe vardık sayılır. Buradan Granja, Portekiz, karşısı İspanya. O yoldan gidersen İspanya'ya çıkıyorsun. Orası da dört kilometre, beş kilometre falan.
Sizin çiftliğin bittiği yerde de İspanya sınırı başlıyor değil mi?
Aynen öyle.
Bayağı uzun, böyle kilometrelerce uzunlukta bir çiftlik.
on kilometre.
on kilometre çiftlik.
<laughs> Maşallah diyelim de.
Kaç tane boğa var?
Vallahi bir, bir tane yakın herhalde ya. Tam bilmiyorum da eşime soralım mı? Babe, He, he's asking how many bulls, like total, like cows and everything, cattle. Is it around thousand
Yeah.
or more?
I mean, we have about two hundred fifty cows, but that's just the mom.
iki yüz elli inek.
Sadece iki yüz elli tane moms, inek var. O anneleri.
İnek.
Thousand
Yeah, sure.
Bin civarında hayvan var.
bin civarında. Düşünsene sadece iki yüz elli tane anne var, inek var diyor. Her birinin iki üç tane çocuğu olsa, yani bin, bin ben biliyordum, bin, bin iki yüz elli, bin üç yüz o civarlarda ee, hayvan var.
Não, quer falar com não é?
Çok büyük, devasa bir çiftlik. Ünlü bir çiftlik.
E estamos a chegar a casa, não é?
Şimdi gideceğimiz yer. on kilometre.
dokuz yüz seksen hektar.
dokuz yüz seksen hektar.
Aynen, ne oluyorsa işte artık.
Wow.
Bizi de çek, eve geldik. Diyor ki bak peki merhaba.
Merhaba.
Türkiye. Hayır, düzgün söyle. Merhaba Türkiye. Merhaba. Türkiye. Yani çiftliğe geldik.
Çiftliğe geldik. Galena.
Galeana.
Galeana. Beni Galeana getirme.
Aynen, çiftliğe geldik Joki.
<laughs>
Nereye geldik? Ya böyle yapma ama, akıllı ol. Bak orada inekler şimdi oturmuş gölgede.
Oo, bir sürü boğa var şu tarafta. Boğa mı bunlar? Boğa ya.
Onlar, onların, those are all cattle or bulls?
İnek mi?
Cows. İnek.
İnekmiş. Siyah inek.
İnek. Bu tarafta da domuzlar var. Şu tarafta, bu duvarın tarafında.
N- Nasılsın Joaquim?
Joki. Ne diyeceksin?
İyiyim.
Ne diyeceksin? Sen? Sen nasılsın?
Ben nasılım?
Nereye geldik? Çift. Çiftliğe geldik. Sağlı sollu abi bizim. O Galeana girişinden itibaren çiftliğe girmiş bulunmaktayız.
Evet, Gökhan Bey'in on kilometrelik çiftliği.
Sağlı sollu şu anda.
dokuz yüz küsür hektarlık. <laughs> Her taraf, her taraf onun toprağı.
Burası zamanında, gerçi buraya gelir özel yaparız da. Burası zamanında okulmuş falan fistan ama bakalım.
Ha. Bu gördüğünüz alan alabildiğine. Her tarafa bakın, hepsi onun çiftliği. Bak orada inekler var.
Onlar boğa.
Boğa mı?
Onların hepsi boğa.
Ha. Zeytin ağaçları.
Yok, bunların hepsi e, şey ağaçları dostum. E, tıpa. Şaraplar var ya, kork. Cork trees.
Ha, şarap mantarının yapıldığı ağaçlar.
Aynen, Portekiz.
Bunların da dünyada çoğunluğu Portekiz'deymiş. Neredeyse tamamı Portekiz'deymiş.
En büyük üreticisi Portekiz.
Evet.
Aynen öyle. Ve evimize geleceğiz. Şimdi evimiz, çiftliğimiz.
Ve çiftlik evine geldik.
Jockey!
Hangi ev sizin abi? Bir sürü ev var burada.
<laughs> Evet, yani Jockey yavaş ol.
<laughs> Ha, şu taraf şey galiba.
Hayır, orası ahır gibi düşün. Orası çiftlik evi.
Ha.
Bak boğalar görüyor musun? Düşün.
Aa, evet.
Arenamız karşıda. Karşıda. Zeytin ağaçlarının arasında.
Aa, arena bak. Şurada beyaz bir bina var. Orası arenaymış.
Sofia. Kız. Sofia.
Ne güzel araba kullanıyorsun.
O Joki. Bunlar.
Sofia.
Bak burada da gölümüz var. Gördüğünüz gibi gel bakalım.
Aa evet, bak şurada göl var.
İleride gölümüz. Ve burada ana.
Şurada beyaz bir boğa var.
Ve şurada ana beyaz, şunlara bakalım hemen.
Oo. Siyah boğalar. Her tarafınız boğa dolu ha.
Sofia'ya da göster birazcık.
Ne?
<laughs> Şurası da boğa. Yani bildiğin şuradan.
Aa bak Sofia, boğaları görüyor musun? Tamam.
Evet kızım. Bunlar da boğalarımız.
Sallamıyorlar bizi.
Şimdi anıtımız, boğa anıtımız Kolombiya'dan en yakın arkadaşı özel yaptırıp gönderdi.
Hmm.
Bildiğin Kolombiya'dan adam cerrah. E, Kolombiya'nın en ünlü doktorlarından, cerrahlarından biri. Aynı zamanda kendine bu işi yapıyor. Şunu yaptı, Kolombiya'dan özel gönderdi.
Oo köpeğe bak. Abi ne bunun cinsi ne?
What kind of dog is that, babe?
Ha.
Karşıdaki boğaları görüyor musun? Hep orada.
Evet evet görüyorum. Her taraf boğa dolu ya işte.
Ta ileride. Ta ileride.
Ha? Bu köpek çok iyiymiş ya.
Efendim bir tane. Aa, bu ne?
Canım benim. Gel oğlum gel. Vay be, kaç tane park yeri var. <laughs>
Şimdi bizim evimiz de şurası.
Ha bu bu başkasının evi miydi?
Şurası. Burası kayınbabanın evi.
Kayınpeder. Ha.
Yani burası da bizim evimiz.
Güzel. Ha o zaman o köpek sizin değil yani.
Her canım bizim. O buranın ya çiftlik ya tabii.
Senin benim yok diyorsun. <laughs>
Senin benim yok. Çiftliğin.
İyi hadi bakalım.
Yani.
İnelim aşağı. Şimdi Gökhan Bey'in malikanesindeyiz.
Bildiğin burası oturma odamız bizim direkt.
İlk önce. Evet.
Ayakkabıları, her şey düzenli. İşte burada gördüğün gibi çiftlikte bizim böyle on beş yirmi tane ev var.
Ben iyiyim, sen nasılsın?
Ben burası bizim giyinme odamız. Saatler, maatler, ayakkabılar.
Ayakkabılar.
Biliyorsun benim üç pasaportum var.
Ayin zamanı herhalde, çan çalıyor. <laughs>
Çocuk Hristiyan mı olacak, Türk mü olacak? O da bize kalsın. Bakalım, Allah büyük. Burası bizim yatak odamız.
Evet.
Eşimle. Dağlar görüyor musun?
Size ait.
Bak ağacın altında orada bir tane. Hatta o dağların aşağısının sonu zaten İspanya. Oraları bile kayınbabanın yani. Bildiğin şu dağlar hep kayınbaba.
Yani İspanya sınırında kayınbabanın tarlası bitiyor.
Bitiyor. Ama şu gördüğün dağlar mağlar hepsi kayınbaba. Burası bayağı büyük.
Abi ne kayınbaba varmış.
Burası bayağı büyük. Çalışma oraları, o şeyleri falan.
Büyük büyük dinozorları var ki bunlar en küçükleri.
Dinozorlara olan sevginiz nereden geliyor?
yedi yüz elli milyon dolar bunlara verilir mi deyip duruyorlar.
Burası da bizim ufaklığın, oğlanın odası. Canım anneciğim bu.
Uçsuz bucaksız bahçeyi görüyorsun.
Beyazımızı açarız.
Joaquim, push Baba.
Sadece bir teşekkürler.
Yumurtladınız mı? Organik. Cennet gibi yer ya. Şuraya bak. Muhteşem bir yer.
Bir tane mi çıktı sadece?
Sadece bir tane var.
Abi kışın Morteira Grave.
Dostum evde yemekleri sen mi yapıyorsun? Evet, çok güzel oldu.
Gördün? yedi kişi bildiğin boğaya meydan okur. Burada boğa seçmeleri yapılıyor. Havaya kaldırıyoruz kapıyı. Sonra boğalar buradan içeri giriyorlar. Doy. Doyro.
Vallahi hiç hayatımda bu kadar yaklaşmadım.
Boğalar koşuyor. Joaquim. Aynen oğlum. Boğayı yorduktan sonra, boğayı öldürdükten sonra
Dostum gel, Tayland'a beklerim ya.
gidelim mi?
Evet, çok ciddiyim ya.